Cinayeti, Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde sekiz yaşındaki Narin Güran'ın yirmi bir Ağustos iki bin yirmi dörtte kaybolmasının ardından sekiz Eylül'de cesedinin bulunmasıyla ortaya çıktı. Ceset, köyün yakınındaki Eğertutmaz Deresi'nde bir çuval içinde bulundu. Narin'in ailesi, kaybolduğunda hemen polise başvurmuştu. Ancak arama çalışmaları sonuçsuz kalınca aile ve çevredekiler kendi imkanlarıyla arama çalışmalarına başlamıştı. on dokuz gün sonra Narin'in cesedi ne yazık ki bulundu. Bu olay büyük bir üzüntü ve tepkiye yol açtı. Narin'in ailesi ve yakınları adaletin sağlanması için mücadele ederken, kamuoyu da olayın aydınlatılması için baskı oluşturdu. Narin'in öldürülmesine ilişkin dört kişi tutuklandı. Tutuklananlar arasında Narin'in annesi, ağabeyi ve amcası bulunuyor. Sanıklar, ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası ile yargılanıyor. Davanın üçüncü duruşmasında mahkeme, sanıkların tutukluluk halinin devamına karar vermiş ve bir sonraki duruşmayı yirmi altı Aralık'a ertelemiştir. Duruşmada tanıkların dinlenmesi ve yeni delillerin sunulması bekleniyor. Narin Güran cinayeti, Türkiye'de çocuk cinayetlerinin ne yazık ki sıkça yaşandığı bir dönemde meydana geldi. Bu olay, çocukların korunması ve güvenliği konusunda daha fazla önlem alınması gerektiğini bir kez daha gösterdi. Kadir Karahan kanalına abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.